Selamünaleyküm kardeşler. Size bugün itikafla ilgili bir video çekeceğim. Normalde ben özellikle büyük kızım olmadan önce, ki büyük kızım 7 yaşında, itikaf benim çok hoşlandığım ibadetlerden birisiydi. Büyük kız olduktan sonra giremiyorum çünkü ben Erzincan'da yaşıyorum ve aileler de burada değil. Çocukları direkt hanımın başına atmışım gibi oluyor. Giremiyorum ama buradan bir komisyonculuk yapıp <laughs> itikafa insanları teşvik ederek onların sevaplarından pay almak istedim. Şöyle önce itikaftan kısaca bahsedeyim. Nasıl bir ibadet? İtikaf Bakara suresi 187. ayet. Uhille lekum leyletes siyam diye başlıyor. İşte oruç günleri diye başlıyor. Ramazan'dan bahseden bir ayet-i celle. Ve şu kısımda ve la tubashiruhunne ve entum akifune fil mesacid. Mescitlerde itikaf halinde olduğunuzda kadınlara yaklaşmayın diyor. Şimdi burada aslında şunu görüyoruz bu ayet-i cellede, Bakara suresinin 187. ayetinde itikaf o dönemde bilinen bir ibadet. Çünkü ne açıklanması gereği hissediliyor, ne itikaf yapın diye emredilmesine gerek görülüyor. O dönemde bilinen ve yapılan bir ibadet itikaf. Peki sünnete döndüğümüzde sünnette ne görüyoruz? Peki bu neyi gösterir bize? Mesela önceki peygamberlerde de olan bir amel cinsi olma ihtimalinin güçlü olduğunu gösterir. Değil mi? Yani bununla ilgili Kur'an'da bir teşvik direkt yokken bu amel yapılıyor. Amelle ilgili hüküm geliyor. Amelin var olduğunu ve devam ede geldiğini gösteren bir şey. Peki bir hadis, mesela Hazreti Ömer geliyor diyor ki ben diyor cahiliyede bir adak adamıştım itikaf olarak. Bunu yapayım mı? Ve Peygamber Aleyhisselam onu yerine getirmesini söylüyor. Yani cahiliye döneminde Hazreti Ömer itikaf adamış ve bununla ilgili soru soruyor. Bunu yapmama gerek var mı diye. Resulullah da yapması. Yani demek ki cahiliye döneminde de insanlar itikaf amelini yapıyordu. Bir diğeri Resulullah Ramazan'ın son 10 gününde itikaf yapıyordu. Başka rivayetlerde şu şekilde de geçiyor. İşte Ramazan'ın son 10 gününde sabit bir şekilde yaptığı, her Ramazan yaptığı bir müekket sünnet aslında. Mesela öğle namazının ilk rekat sünnet, ilk sünneti gibi. Sabit yaptığı ve sürekli yaptığı bir ibadet Ramazan'ın son 10 gününde Resulullah. Son yılında da Hazreti Ayşe'den yanılmıyorsam bir rivayetti bu. Buraya koymamışım ama son yılında da 20 gün yapıyor Allahu alem. Hatta bununla ilgili başka rivayetler de var. İtikaf etrafında orada yaşanan olaylarla ilgili rivayetler de var. Şimdi itikaf nasıl bir ibadet? Son 10 gün camiye giriyorsunuz ve bütün Ramazan'ın son 10 günü boyunca camide kalıyorsunuz. Böyle bir ibadet. İnsanlara şöyle bir his veriyor bu. Ya sıkılmaz mısın kardeş? Yani 10 gün ne yapacaksın? Oruç ağız bütün gün camide falan diye. İşin aslı sıkılmıyorsun abi. <laughs> Çok ilginç. Hiç sıfır sıkıntı. Çünkü sen şöyle düşünüyorsun hayatında gün içinde sürekli uyarıcı almaya alışmışsın. Cep telefonu, bilgisayar bilmem ne. İnsanlar ve o uyarıcı şeyine alışıyorsun. Bu uyarıcıyı bulamadığında sıkılacağını zannediyorsun. Fakat oraya gidiyorsun, bir anda hayat yavaşlıyor ve fark ediyorsun ki o kadar uyarıcıya ihtiyacın yok. Mesela gün içinde kitap okumak sıkıcı gelen bir şeyken itikafta keyifli gelen bir şeye dönüşüyor. Yani senin o uyarıcı aralığın daralınca aşağıdaki uyarıcılı şey de çok yüksek uyarıcı gibi seni etkilemeye başlıyor. Aynı şey gibi düşün mesela, böyle bir bağımlılık çeşitleri gibi düşünün yani. O yüzden birincisi sıkılmıyorsun. Çok ilginç bir şekilde ben de girince fark ettim bunu. Sıkılmıyorsun.
Oruç zor oluyor mu? Valla oruç da çok zor olmuyor itikafta. Gerçekten çok kolay oluyor yani. Bugün dopamin detoksu falan diye şey yapıyorlar ya. <laughs> Onun en iyi formu gibi düşün. Bütün gün camidesin. Sevap yazılıyor sürekli. Ondan sonra namazları falan muhteşem kılıyorsun. Bütün gün mescitte olduğun için mesela teravih namazı atıyorum işte yat kalk hızlı hızlı kılalım falan gibi bir konseptten çıkıyor senin için. Sen bütün gece camidesin ve gerçekten şunu anlayabiliyorsun. Ya hani sahabe upuzun namaz kılıyordu. Nasıl oluyor bu? Öyle oluyor. Yani sen de upuzun kılasın geliyor çünkü oradayken. Çünkü vaktin bol. Birer sayfa birer sayfa okuyarak 4 rekat kılıyorsun. Ve cidden çok keyifli oluyor. Bunun dışında şu nasıl girilir? Bu insanların aklına sık geliyor. Yani biz nasıl itikafa girebiliriz? Abi herhangi bir camiye gitsek laps diye ben burada kalacağım desen kalabilir miyim? Kalamazsın. <laughs> Yani birincisi müftülüklere falan yazı yazmanız gerekiyor. İşte bu söylediğimde ben girdiğimde ta kaç yıl oldu. Belki değişmiştir şeyi, onu bilmiyorum yani konsept değişti mi? Ama genel olarak şöyle oluyor. İllerde birkaç camiye müftülük itikaf için belirliyor ve oralarda insanlar kalıyorlar. İtikafa girmek isteyen insanlar. Çok zorluk da çıkarmazlar mahallenizdeki camide girmek isteseniz vesaire diye düşünüyorum, zannediyorum yani. <laughs> Sonra şey olmasın, bağlayıcı bir şeymiş gibi olmasın. Orada kalıyorsunuz işte ne bir yorgan, bir şilte yatıyorsunuz mescitte. Üst katı olan bir cami ise daha iyi oluyor. Mesela bayan bölümünden farklı olarak sizin normal cemaatten farklı uyuyabileceğiniz bir yer olursa çok daha rahat oluyor. Bir diğer dikkat etmeniz gereken şey şu. Ramazan'da biliyorsunuz mukabele yapılıyor sabahları. Çocuklar falan oluyordu özellikle biz girdiğimizde yazın. Ve şey çok Kur'an kursu falan varsa itikafta çok zorlayabiliyor seni. Çünkü genel olarak gece uyumuyordum ben. 5'te yatmışsın diyelim. 12'de uyanacaksın öğle namazına. O arada Kur'an kursu falan varsa sen uyuyamıyorsun itikaf boyunca. O bir problem olabiliyor yani. Mukabelelere falan dikkat edin. Yattığınız yerde böyle uyuyabileceğiniz bir cami olursa daha kolay olur itikafa girmeniz. Bunu söyleyebilirim. Dilekçeyle falan giriliyor yani. Yemek biraz insanların aklına takılıyor. Yemeği nasıl yapıyorsun? Ya yemeği şöyle yapıyordum ben. <laughs> Mesela Konya'da kalırken evime yakın bir camide ayarlamıştım ve etli ekmek yaptırmıştım. <laughs> Son 10 gün için 30 tane etli ekmek yaptırmıştım itikaftan önce. Buzluğa yığmıştım hepsini. Sahur ve iftarda çıkıyordum çünkü tektim yani orada yemeğe getirecek de kimse yoktu. Çıkıyordum, pişiriyordum, yiyordum, geri geliyordum. Motorum vardı. Ama şöyle yapabilirsiniz yani ailenizle falan beraber kalıyorsanız yemeğe getirebilirler. Zaten şöyle oluyor. Eğer Anadolu'da bir yerde girerseniz insanlar size direkt evliya muamelesi yaptığı için <laughs> yemek falan getirmekte yarışıyorlar birbirleriyle. Büyük de sevaptır hakikaten. Getirsinler de zaten işlerine. Restoranlar falan vereceklerse güzel bence bir yöntem. Ama bunun dışında da aileniz falan getirebilir yemek yani. Bu söylediğim gibi böyle bir hazır yemek şeyi de oluşturabilirsiniz. Mesela ben o Ramazan son 10 günde 30 tane etli ekmek yemiştim. <laughs> Sahurda bir öyle şeyde iftarda 2 gibi öyle bir yapıyordum. Veya sahurda 2 iftarda 1. Hatta şeyden sonra Ramazan'dan sonra babam Konya'ya geldi dedi sana etli ekmek yaptırayım mı? Dedim baba Allah razı olsun. <laughs> 10 gündür başka hiçbir şey yemediğim için kusacağım etli ekmek yemekten. <laughs> Ama yemeği bir şekilde böyle ayarlayabilirsiniz yani. Peki şu oluyor mesela itikafın şartları işte falan. Ya bu nafile ibadettir, şartları çok fazla değil. Hatta mescide girerken bile itikafa niyet ettiğinizde itikafın olacağını söyleyen falan alimler var. Çok fazla şartı buraları çok abarttığınız zaman yapamaz hale gelebilirsiniz. Çok böyle zaten sıkıştırılmış, çok sıkılmış, fıkıh tarafından boğulmuş bir ibadet değil işin aslı. Yani şöyle yapanlar mesela olur yani. Atıyorum işte Ramazan'da ailesi müsait, şeyi müsait, gündüz çalışıyor, akşam itikafa giriyor mesela. Böyle yapanlar oluyordu. Böyle de olabilir. Hasılı kelam yani bu hem Kur'an'da geçen hem muhtemelen önceki ümmetlerin de yaptığı, sahabenin yaptığını gösterdiğimiz, Resulullah'ın yaptığı, müekket sünnet olan bir ibadet. Biraz da unutulmaya yüz tutmuş. İnşallah yani şu unutulmuş bir sünneti ihya eden hadisi ne de mazhar olmanızı belki sağlayacak bir ibadettir. Ben çok keyif alacağınızı düşünüyorum. Yani hayatınıza çok fazla şey katacağını zannediyorum itikafa girmenin. Çünkü hayatın depdebesinin içerisinden çıkamıyoruz. Yani 15 yıl hiç çıkamadığın oluyor. Ama böyle bir 10 dakikalık sakinleme, mesela işte diğer dinlerde vesairede olan o riyazet vesaire diyorsun ya mesela işte hayat pratikleri falan. Ya bunu bilerek her yıl standart bir şekilde yapabileceğiniz bir ibadet aslında bu. Bilmiyorum, şu insan çok vizyon katacağını düşünüyorum ben. Umarım faydalı bir video olmuştur. Yetiştirip yükleyeceğiz. Ve ahiru davana enilhamdülillahi rabbil alemin.